Bir özür diyorum. Sarmaşık olalım. Öpüşme zamanı, kucaklaşma zamanı. Düşmanlarınızı mutlu etmeyin. Siyonistleri mutlu Amerika'yı mutlu etmeyin. Kahrola sahabeyi mutlu etmeyin. Ve Müslümanları her fırsatta sırtından hançerleyen yanlış ve sapkın ve sapık oluşumları mutlu etmeyin. Resulullah mutlu olsun. Sahabesi mutlu olsun. Temiz geçmişimiz mutlu olsun incitme, yazık bir atanı diyen güzeller mutlu olsun. Biraz da bu mutlu deneyelim. Biz bu kadar samimi istifatlarla, samimi organizasyonlarla kimsenin ekmeğinden yağ çalmamak, kimsenin ekmeğine yağ sürmemek, yeşil kubbenin altında Hz. Muhammed'i mutlu etmek için, ehli beyti mutlu etmek için, sahabeyi mutlu etmek için, Selahattin mutlu etmek için, Allah'a ve ahiret güne inanan boynu bükük, Filistinli yiğitleri bu Suriye'yi kurtarmak için, bizim Doğu Türkistan'ın mağdurları, kurtarmak için, tüm mazlum ve mağdur çoğrafyaların kurtarmak için bir araya geliyoruz. Bu işin bismillahıdır daha. Arkası gelecek inşallah. Allah yardımcısı. Çok şey söyleyecek değilim. Bunu Allah biliyor. Çok şey söyleyecek değilim. Siz Allah için sevdiğimi söylüyorum. Yetmez mi? Hanımıyla erkeğiyle bu kadar insansınız. Siz bir Türkiye değil, dünyaya yetersiniz. Allah için ayağa kalkın. Allah için ayağa kalkın. Allah için ayağa kalkın ya. Yeter artık ya. Aksa sesleniyor, Arakan sesleniyor, Mağdursa sesleniyor. Konuş yiğidim diyor, yaz yiğidim diyor, bir araya gel diyor, yardım et yiğidim diyor. Ve omuz omuza gel, savaşalım, Beraber gazi, beraber şehit olalım, beraber Hazret Hamza ile beraber Seyyidü Şeyda ile cennete girelim diyoruz. Hepinizi bu anlamda dertli Muhammed'i derdine ortam olma anlamında ayağa kaldırmaya davet ediyorum El Fatiha.